De evet, kilo 100. Gayet güzel.
Günaydın arkadaşlar. Hüseyin abi balık tuttu sırtıda.
Vallahi bu fena. Kepçe bileklik farkı var. Oo. Bu yakaladığını hala anlamadı. Levrek.
Ho güzel.
Tartar mı bunu? Tartmaz.
Tartar abi.
Emin misin?
Evet.
Kamış tartmaz, kamış. Evet arkadaşlar. Günün ilk levreği biraz küçük ama boyut limitlerde sanki.
Kilo üstü.
Limitlerde evet, kilo 100. Gayet güzel.
Rastgele hadi.
Eyvallah, hadi bakalım, güzel bir gün oldu.
İyi boylar.
Evet, günaydın Hasan.
Günaydın. Sabah suyuna geldik.
Kepçe dedi.
Kepçe de iyiymiş abi ya.
Yemlik mi bu? Evet, yemlik yemlik. Bunu salma yapalım. Gayet güzel, bereketli olsun.
Şimdi.
Bakalım o çekmeye nasıl bir şeymiş. Boyut
Sen mi çektin ya? <laughs> Bu ne?
yavaş yavaş büyüyor boyutlar.
Geliyor.
Hasan kepçe dedi. Tabak tabak dedi. İyi mi?
Güzel.
Bakayım. Evet, yani geçenki boyutlara nazaran.
Kalama açtı abi.
Evet, şöyle bir uzatsana. Güzel güzel. Bak, bak bu yakaladı herhalde. Küçük gri de salalım.
Salalım onu.
Ama felaket şey yaptı. Durdu yerinde taş gibi be.
<laughs>
Kendini şeye sokmuş. Oduna. Kafa atıyor arada. Açtın mı?
Açtım abi. Hüseyin abi getiriyor sırtı da.
Ya kafa atıyor arada. Bu ne?
Levrek olabilir ya da başka bir şey.
Vallahi bu sefer küçük levrek muhtemelen, şey değil. Gri değil.
Kafa atıyordu ama arada.
Dolaştırıyor abi baksana.
Bu yakaladığını anlamadı. Bu kepçelik Hasan. Bu kepçelik, bu çok büyük. Yok. Bu ne? Levrek levrek de sabahkinden çok daha iyi. Bunu tartmaz bu ya. Tartar mı bunu?
Tartar abi, neden tartmasın?
Misina tartmaz ya. Ver sen kamerayı. Misina tartmayabilir.
Getir bana.
Kepçele Hasan, kepçele. Aldın mı?
Aldım abi.
Aldık be! Ama orada 2-3 defa vurdu.
Değil mi? Daha iyi.
Bu çok iyi hacı. Çok iyi, çok iyi. Ama 2-3 defa orada hissettim vurduğunu. Bıçak getireyim mi? Kaldırır bakayım. Çıkmıyor mu yerinden? Bir çıkaralım da.
Çıkar abi de.
Çıkaralım. Sahteyle beraber kameraya göstereyim. Al bakayım. Al, al bunu çek. Aldık be, ne diyordu?
Aldık be aldık.
Paşa geldi paşa. Şöyle bir tutayım. Çok yakışıklı hayvan be.
2 kilosu var.
2 kilo var evet.
Sabakinden büyük.
Çok büyük sabahkinden evet. Güzel güzel, hadi rastgele. Bunlardan sürüdür. Şuradan bir turlayalım. Batımı. Şu karşısı ölemez daha değil mi Hasan?
Evet.
İnci tanelerinde kefal çekmeye devam. Tam yemlik olabilir muhtemelen. Yok. Yem için iriymiş. Bu top sistemi gerçekten güzel çalışıyor. Tavsiye ederim böyle.
Kofana için biraz şey yakalayabilsek. Ya bir dur. Tamam. Bak güzel. Evet Hasan Bey. Ne yaptık bugün?
Bugün abi yakala pişir yaptık.
Tavada.
Tavada birkaç tane balık yakaladık. Pişirip yiyelim dedik.
Yani birkaç tane böyle balık yakaladık.
Daha ne olsun?
Yani
Balığımız var.
Çupra var, mırmır var.
hepsi var.
Yoğurtlamamız var. El kırması soğanımız var.
Laos.
Daha ne olsun? Hadi afiyet olsun.
Eyvallah, sağ olun.
Hüseyin abi tutturdu. Çekemiyor.
Çok büyük
Abi nedir o ya?
Burada bizim işi oluyor. Döne döne geliyor. Görüyor musun orada balığı? Oğlum garip geliyor ya. Kalama alıyor be. Hasan bu ne? Çekiyor musun?
Çekiyorum abi.
Bu nedir?
Kefal.
Böyle kefal mi olur?
Kefale benziyor.
Kefalın yarısı nerede? Ya bu ne? Bu canlı. Bu nasıl bir şey? Of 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 of. Ne olmuş la buna?
Abi bu mefta olmuş. Yarısı yok bunun.
Oğlum bu sahteye ne alaka? Bunun yarısı nerede?
Bu balığa saldıran bir şeyi düşünsene. Ne saldırdı buna acaba?
Kofanadır, baksana şu izlere, şurayı gösterebiliyor musun? Bak balık hala canlı. Yuh. Tamam da bu ne alaka, sahteye geldi, diğeri bunu yedi. Nasıl oluyor bunlar?
Bilmiyorum abi.
Ya şu var ya 1,5 kiloluk kefal be. 2 kilo.
1,5'tan fazla gibi görünüyordu da yarısı yok.
Yarısı yok. Bak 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 hareketlere bak. Hala ağzını da parçalamış bunun bak.
Gözü mözü gitmiş.
Vay be. Ayda yılda bir kofanacık geldi. Şurayı göster. Şurayı şöyle yakından. Bak hala zıplıyor hayvan. Daha yoldayken demek ki bunu atladı. O bir ara ağırlaştı ya.
Muhtemelen.
Şuna bak be.
Yarısı yok.
Şuna bak şuna. Yuh. Buna saldıran hayvanı işte çekeme. Nasıl çekeceğim? Arkadaşlar. Şu irilikte bir tane kefal. Bunu ısıran kofanayı, balığı düşünmek istemiyorum. Devasa. Yani şöyle bir kefali şey yapabilmiş. Isırmaya cesaret etmiş yani nasıl bir balıksa. Ve balık hala canlı. Kafadan ısırılmış. Kuyruğunu ısırdı yedi. Ve garip olan biz bunu sırtıyla aldık bir de. Hop. Devasa yengeç. Hasan'cığım bir gösterir misin? Yengeç Hasan'ın işi. Çok büyük be.
İşte eski Köyceğiz yengeci derim buna. Erkek yengeç.
Çok iyi be. Boyutlara bak.
Şeyi kırılmış.
Güzel güzel.
Kıskacı kırılmış.